Turumuza İzmir'de faaliyet gösteren Ali Mamak İthalat İhracat firmasına konuk olarak devam ediyoruz. Yanımızda firma sahibi Sayın Ali Mamak Beyefendi var. Ali Bey, firmanızı bizlere tanıtabilir misiniz?
Firmamız iki bin on yedide kuruldu. iki bin on yedide kurulduğundan bugüne kadar Katar'a makarna, patates gibi ürünler, Şili'ye su, Kosova'ya maden suyu, Hollanda'ya kayısı, Berlin'e taş, işte Katarlıların yatırımları olan Bursa'daki şantiyelere mermer gibi ürünler veriyoruz. Bu da tabii ülkemize katma değer sağlamış oluyoruz. Ali Mamak İthalat İhracat'ın hedeflerinden bir tanesi son sorunuzda olduğu gibi üretime yönelik. Biz Üreten Türkiye sloganıyla, ihracatla büyüyoruz sloganıyla Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin önümüzdeki e, o hedeflerini de göz önüne alarak e, Üreten Türkiye sloganını kendimize şiar edindik. Elhamdülillah Cenab-ı Allah nasip ederse önümüzdeki yıllarda başarılara imza atacağımıza ben inancım sonsuz. Başta İzmir'imiz ve Türkiye ekonomisine katkıda bulunmaktan da onur duyuyoruz. Tabii şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Buradaki e, bu katkıyı e, S T K ayağı çok önemli. Özellikle Türkiye İhracatçılar Meclisimiz, Ege İhracatçılar Birliğimiz, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliğimiz ve bunun yanında üyesi olmaktan onur duyduğumuz MÜSİAD'ımız var. Müstakil Sanayici İş Adamları Derneğimiz var. Bunun katkısı bizlere çok fazla. İnşallah e, Cenab-ı Allah nasip ederse şu pandemi sürecinin de menfi etkilerini pozitif etkiye çevirerek e, yarının Türkiye'sine katkı sunmaktan da onur duyacağız. Pandemi dönemiyle beraber yeni dünya düzeninde şunun önüne açıldığını gördük. Çin'in ve diğer Avrupa'daki ülkelerin pandemiyle beraber sekteye uğramasında e, üreten ülkeler öne çıktı. Ki bizim ihracat rakamlarımızın yükselmesinin sebebi de şuydu. Üreten Türkiye sloganıyla, Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde Üreten Türkiye sloganıyla gerçekleştirilen bir ihracat oldu. İhracat önü açıldı. Biz o üreten Türkiye'nin bir parçası olmak istiyoruz. Şu anda birebir e, ürettirip sattığımız ürünleri bizzat kendi tesislerimizde üretip satmak istiyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.
Ben teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.